Trablusgarp Savaşı. Avrupa'nın zevk ve sefa içerisinde yüzen devletlerin 1911 Eylül ayında bir zamanlar cihan hakimi, döneminin ise hasta adamı olan Osmanlı'dan asker bile gönderemeyeceği Afrika'daki son toprağında almak isteyen İtalyanların gerçekleştirdiği harekat. Bu savaşta Osmanlı donanma gücü yeterli olmadığı için bölgeye asker gönderememiş ve içerisinde Mustafa Kemal ve Enver Paşa'nın bulunduğu gönüllü askerler Balkan Harbi çıkasıya kadar bölgeyi İtalya'ya karşı savunmuş ve Balkan Savaşı çıktıktan sonra Osmanlı Afrika'daki son toprağında maalesef ki kaybetmiştir. Ve biz de bugün dostlarım hoi4 The Great War Redux modunda tarihi baştan yazmaya çalışıyoruz. İyi seyirler. Dostlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hoi4 The Great War Redux modunda Osmanlı oynayacağız. Ancak Osmanlı ile oynamak moda yeni gelen güncelleme ile biraz değişti. Çünkü Balkanlara gelen yeni güncelleme ile beraber Osmanlı'nın buralarda çektiği sıkıntıları biraz daha iyi deneyimleyebiliyoruz. Hem de geçen güncellemede böyle miydi bilmiyorum ancak 2. Abdülhamit'in getirilmesinde birazcık değişiklikler olmuş. Ve aynı zamanda bazı sıkıntılar da çözülmüş. Çünkü önceden Sırbistan'ı ilhak ettiğimizde 1. Dünya Savaşı çıkmayabiliyordu. Bu sorun da artık ortadan kalkmış. Her neyse, bunları oynarken tekrardan deneyimleriz zaten sizlerle. Bizim öncelikli amacımız Balkanlarda bir otorite sağlamak, eski gücümüzün doruklarına tekrar ulaşmak ve daha sonra ise 1. Dünya Savaşı'nda Central Powers'ın yanına katılmak olacak. Şunu söyleyeyim, ben birkaç el attım ve bu haliyle bence gayet eğlenceli bir serüven bizi bekliyor. Tabii ki de özellikle Balkan Savaşı bizi biraz zorlayacak. Buralarda biraz sancılar çekeceğiz. Sıkıntı değil. Evelallah bu zorlukların da üstesinden gelebiliriz. Şimdi öncelikle oyuna başladığımızda yapmamız gereken bazı şeyler var. Bunların başında Trablusgarp'ı savunmak olacak. Çünkü 1911'in Eylül ayında İtalyanlar buraya bir harekat gerçekleştiriyor. Ve bu savaşta bizim yapmamız gereken tek şey topraklarımızın işgal edilmesini engellemek olacak.
Ciddi misin oğlum?
Bunu yaptığımız sürece İtalya bizimle White Peace atıyor ve borçlarımızın da bir kısmını ödeyip gidiyor. Burada gördüğünüz gibi 8 milyar borcumuz var. Tabi burada Arap isyanları da var. Yemen ve Asir isyanı çıkıyor burada. Onları da biraz asker ayırmamız gerekiyor. Yani tüm bunları göz önünde bulundurarak en gelişmiş askerlerimden 24 tanesini Trablusgarp'a koysak bizim için yeterli olur. Sadece 3 tane limanı tutacağız. Başka hiçbir şey yapmayacağız zaten burada. Aynı şekilde şuradan şöyle az gelişmiş askerleri koysak bile Yemen ve Asir isyanını bastırırız diye düşünüyorum. Develeri falan götürelim. Şu birlikler zaten sakatmış. Bunları da götürsek 11 tane birlik Yemen ve Asir isyanı için yeterli olur. Zaten İtalya'nın Trablusgarp'taki harekatı çok kısa bir sürede bitecek. Yaptığımız taktikler sayesinde. Dediğim gibi sadece ana karanızda herhangi bir yere çıkmasına izin vermeyin abi bu mikrobun. Genelde zaten Selanik ve Rodos'a deniyor. Ancak biz ne olur ne olmaz her yeri tutacağız. Ve eğer İtalya'nın bize çıkmasını engellersek White Peace'i alıp savaştan çıkacağız. O sırada büyük ihtimalle Arap Yarımadası'ndaki isyanlar da çıkar. Onları bastırmaya gideriz. Bunları yaparken de bir yandan size gizleyeceğimiz yoldan bahsedeyim. Bu serüvende Osmanlı'nın başına 2. Abdülhamid'i getireceğiz. Onun için bizim burada sancılı bir tane fokusumuz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu bize gerçekten çok kötü debufflar veriyor. Bu fokusu Balkan Harbi'nden önce bitirmeye çalışacağız. Ancak burada önemli olan şey ise şu kısımda eğer sağ taraftan giderseniz 2.
Abdülhamit gelmiyor. Aslında burası bir tık daha avantajlı gözüküyor. Çünkü eğer bu fokusa gidersek Military Person süresi 360 gün sürüyor. Ancak eğer soldan gidersek Military Person süresi 720 gün sürüyor. Bu bizim için birazcık kötü ancak yapacak bir şey yok. İkinci Abdülhamit'i getirirken küçük bir bedel.
Donumu da vereceğim, al.
Bu arada ilk defa bu yolu deneyecekler için işte ben Military Purse'e gittim, Abdülhamit gelmedi diye üzülmeyin hemen. Çünkü aslında Empower the Sultan fokusuna gidince bize bir tane etkinlik gelecek. Burada padişahımızı seçeceğiz. Her neyse, dediğim gibi hızlı bir şekilde bu fokusa gidip debuff'ın düşmesini bekleyeceğiz. Çünkü biraz daha geç kalırsak maazallah 1. Dünya Savaşı'na kadar bu kötü etkiler boynumuza zincir olur. Ki direkt doğru şekilde gittiğimizde dahi etkinliğin süresi 1 Mart gibi falan bitiyor. Bizim savaşta zaten 29 Eylül gibi falan çıkıyor İtalya Savaşı. Yani Balkan Savaşı'na doğru, Balkan Savaşı'nın başında bu fokusun bitmesini bekleyeceğiz. Bu da savaşın başlarında bize ciddi bir zafiyet veriyor. Ordular bildiğiniz patates oluyor. Ancak yine de elimizden geldiğince buraları savunacağız. Bu arada Abdülhamid'i en son da getirebiliriz. Çünkü bizim burada ordularımızı modernize de etmemiz gerekiyor. Ve bize doktrin indirimi veren fokuslar da var. Onları da almamız gerekecek. Bunun yanında birkaç istikrar sıkıntısı çıkıyor. Onları da çözmek için bazı fokuslara gitmemiz gerekecek. Yani şu gördüğünüz hasta adamı çok kısa bir sürede iyileştirmemiz gerekiyor. Lafı çok uzattım. Kusura bakmayın, uzun zamandır hoi4 videosu gelmediği için ayrıntılı bir şekilde her şeyi anlatmaya çalışıyordum. Bu arada borç meselesinde de ne yapacağımızı size şimdiden bildireyim. Gördüğünüz gibi burada bayağı bir borcumuz var. Bunu başlangıçta ödüyor gibi yapacağız. İşte hani milletten kaynak almak için falan. Daha sonra ise fokuslarımıza kökten çözeceğiz bunu. İleride bunu anlatacağım size zaten. Her neyse, biraz artık devletimizin hareketlerini yapalım. İlk önce burada gördüğünüz gibi yeni bir tane silah üretebiliyoruz. Bunu üretmemiz gerekiyor çünkü soft atağını arttırıyor. Biraz bizi kaynak açısından sıkıntıya sokacak. Ancak yapacak bir şey yok. Bu silahı ordularımıza vermemiz gerekiyor. Aynı şekilde yanında hovisler de üretmemiz gerekiyor. Çünkü bu modun en güçlü silahı hovisler arkadaşlar. Hovisler bastığınız sürece ordularınız mükemmel güçlü oluyor. Zaten çok güçlü bir tane ordu diziliminde bu serüvende kullanacağız. Siz de orada ordularımızın gücünü görmüş olursunuz. Ve burada ilk fokusumuza da gidelim. 31 Mart'tan sonrası paşalarımızı da general olarak atayalım şöyle. Bana lojistik veren bir tane general olması lazım. Mustafa Kemal Paşa var ancak arkadaşlar Mustafa Kemal Paşa gittiğimiz yolda kullanamıyoruz maalesef. Çünkü bir ayaklanma gibi bir şey çıkartıyorlar. O ayaklanmaya da Mustafa Kemal Paşa ve Enver Paşa falan katılıyor. Önemli generallerimiz burada gidiyor. Maalesef ki o yüzden atımızı kullanamayacağız. Onun yerine Mehmet Esat Paşa'yı kullanalım. Çünkü burada bize lojistiği iyi olan bir general lazım. Cephelerimize kaynak götüremediğimiz için. Şöyle bir taktik yapabilirsiniz. Trablusgarp'a götürdüğümüz orduyu biraz daha yüksek önceliği alabilirsiniz. Çünkü asıl savaş burada dönecek. Burada İtalya'yı ne kadar hızlı atarsak savaş o kadar hızlı bitecek. Tabii sadece atmamız yetmiyor. Dediğim gibi topraklarımızı da tutmamız gerekiyor. Hiçbir yere çıkmaması gerekiyor İtalya'nın. Ve sanırım herhangi bir şey atlamadım. O zaman artık zamanımızı akıtmaya başlayabiliriz. Şimdi Trablusgarp'taki ordumuz buraya çıkınca bazı askerlerin yerini değiştirmemiz gerekiyor. Çünkü sadece limanların yanında savaşacağız. Tüm askerlerinizi limanların yanına getirin. Bu şekilde savaş gerçekten bayağı kolay bitiyor. Zaten şurada gördüğünüz gibi kaynak eksikliği de çekiyor askerler. Bunları da Oluyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi hepsini limanların yanına koydum. Burada artık İtalya'yı çok hızlı bir şekilde püskürteceğiz. Ve ilk fokusumuz bittikten sonra burada hemen Yıldız Teşkilatı'nı kurmayacağım. Çünkü sol taraftan gideceğimiz için decision'larda bazı şeyleri tıklamamız gerekecek. Bunlar da bizden gerçekten bayağı bir politika power istiyor. Onun için ilk önce ben fokusa gitmek istiyorum. Çünkü buradan 150 political power geliyor. O yüzden hemen onu alacağız şimdi. Fabrikamız boşta kalmış. Normalde hiçbir şey üretmiyordum. Ancak şimdi şuradaki supply hub'la limanı bağlayabilirsiniz. Bu gerçekten bize ileride Balkan Savaşı'nda çok işe yarayacak. Çünkü Balkan Savaşı'nı cephede tutmayacağız arkadaşlar. Biraz geride tutacağız. Onu da zaten taktiklerini ileride bahsedeceğim size. Hiç merak etmeyin. Kaçırmayacaksınız orayı da. Ve burada askeri danışman alabiliyorum aslında. Şurada Army Defense alabilirim. Hem bize zaten Army Experience lazım. Doktrin gitmemiz amacıyla. Evet, çok güzel. Political Power'ımız geldi burada. Şimdi artık Yıldız Teşkilatı'nı kurmaya gidebiliriz. Evet, fokusumuz bitti. Ve gördüğünüz gibi decision'larımız geldi arkadaşlar. Burada gördüğünüz bu decision'lara giderek Yıldız Teşkilatı'nın gücünü arttırıyoruz. Yıldız Teşkilatı'nın gücü neden önemli bizim için? Bu sol taraftan gittiğimiz için aslında Yıldız Teşkilatı'nın gücü ne kadar fazla ise o kadar çok bu fokusu tamamlama ihtimalimiz var. Tamamlarsak ülkede bir iç savaş çıkmıyor. Tamamlamazsak iç savaş demeyelim de isyan gibi bir şey çıkıyor. İşte dediğim gibi hani Mustafa Kemal Paşa ayrılıyor, isyan çıkartıyor falan demiştim ya. Aslında mesele bu. Evet, gördüğünüz gibi Yıldız Teşkilatı'nı kurduk. Şimdi burada bu fokusa giderek Yıldız Teşkilatı'nın gücünü 30 arttırıyoruz. Bununla beraber decision'larımıza giderek gücünü %100'e çıkartmaya çalışacağız bakalım. Bu arada şöyle bir şey söyleyeyim. Ben birkaç defa denedim. %95 olsa dahi gücü iç savaş çıkabiliyor. O yüzden mümkün olduğu kadar %100 tutmaya çalışın arkadaşlar. Ona göre gidin fokuslarımızı. Yıldız Teşkilatı'nın gücü artısıya kadar burada yanda birkaç fokus gidebilirsiniz. İster burada ekonomimizi düzeltin, ister burada ordunuzu düzeltin. Tamamen size kalmış. Ben burada 2-3 tane fokus gideceğim. Ondan sonra büyük ihtimalle zaten Yıldız Teşkilatı'nın gücünü %100'e çıkartmış oluruz. Sonrasında ise tamamen ordumuzu düzeltmeye gideriz. Burada tahmin ettiğimden daha hızlı bir şekilde Yıldız Teşkilatı'nın gücünü %99'a çıkartmayı başardım. Şimdi bu fokusa gidelim. Ancak bu fokusa gittiğimizde gücümüz %50 olsa dahi daha sonraki hareketlerle beraber değişmeye devam ediyor. Yani orada kaydedilmiyor. O yüzden bu fokus bitesiye kadar buradaki decision'ları yapmanız gerekiyor. Ona dikkat edin bu arada. Çok güzel. İsyan çıkartmadan bu şekilde gördüğünüz gibi bu fokusu da tamamlamış olduk. Şimdi bu kritik kısmı da atlattıktan sonra artık military purge'e gidebiliriz. Gördüğünüz gibi bu fokus bittikten sonra 720 gün boyunca bu eksileri yiyeceğiz maalesef ki. Ve artık silah almaya da devam edebiliriz. Infantry ekipman eksiğimizi zaten bitirdik. Ben artık howitzer almaya başlayacağım. Bu arada şurada bir tane orduda artillery kullanıyor. Onu kaldıracağım. Şu gitsin abi. Onun yerine iki tane piyade koysak bence çok hoş olur diye düşünüyorum ben. Soft attack 31. Yeterli yeterli. Zaten bu ana ordumuz değil. Ana ordumuz arkadaşlar şu olacak. Buna bayağı bir howitzer ekleyeceğiz. Biraz experience gelsin. Onu da ayarları gösteririm size. Onun dışında şu an yapmamız gereken tek şey bayağı bir howitzer depolamak olacak. Bu arada gördüğünüz gibi burada Asir isyancıları var. 250 gün sonra Asir isyanı geliyor. Biz bu isyanı bastırdıktan sonra eğer herhangi bir sultanı başımıza getirmezsek bu isyan bir daha geliyor. O yüzden bu isyanı bastırır bastırmaz direkt Abdülhamit'i getirmeye çalışacağız burada. Ancak ondan önce Military Purge'e gittikten sonra herhangi bir fokusa gitmeyeceğim burada. Military Purge'e gideceğiz. Daha sonra biraz ekonomi fokuslarına gideceğiz. Daha sonra ise full ordu fokuslarına gidip Asir isyanı bastıracağız ve daha sonra 2. Abdülhamit'i getireceğiz. Yani tamamen zamanlayıcı aslında bu şekilde. Ancak videoyu detaylıca izlerseniz ki ben de elimden geldiğince anlatmaya çalışıyorum zaten. Tüm bu sıkıntıları üst üste koyup tek seferde halledebilirsiniz. Evet, Military Purge'e gittik. Şimdi biraz ekonomi fokuslarına ilerleyelim. Şurada Apikoğlu'na gideceğiz. Çünkü bir nebze de olsa bu bizim ekonomimizi toparlıyor başlangıçta. Daha sonra altta bu fokusa gittikten sonra artık ordularımızı düzeltmeye başlayacağız. Ve burada artık yeni ordumuzu güncelleyebiliriz. Benim kullandığım düzenek bu şekilde arkadaşlar. 11 tane piyade, 6 tane de hobbitlerden oluşuyor. Gördüğünüz gibi soft atağı 113. Bu bizi bayağı bir idare ediyor. Zaten bundan 5-6 tane bastığımızda tüm cepheleri hallediyoruz. Dediğim gibi bu modun olayı hobbitler arkadaşlar. Ne uçak ne tank. Sadece hobbitler bastığınız bile yeterli. Şimdi ise yapacağım şey, İtalya gelmeden önce şurada birkaç ordu fokusuna gitmek istiyorum. Bu arada neden ekonomiye biraz gittim diye sorarsanız şu sebepten ötürü. Normalde hiç kaynak alamıyorduk. Ancak orada bir tane bile gittiğimizde burada artık bir tane fabrika boşta kaldı. Onu da direkt buraya kaynak almaya yolladım. Çünkü en azından silahı sıkıntısız bir şekilde üretmemiz gerekiyor. Hobbitleri zaten dışarıdan alıyoruz. Çok güzel. Burada hobbitler eksiğimiz de kapandı. Savaşa tamamen hazırız. Eylül ayında artık savaş çıkacak şimdi. Burada aslında doktorun da gidebilsem çok hoş olacaktı benim için ama yapacak bir şey yok. En azından ordu fokuslarından birkaç tane gidebildik. Haydi bakalım, başlıyor. Geliyor İtalyacık. Selanik ve Rodos'a çıkıyor genelde AI. Buradaki limanları da tuttuğunuzda birkaç ay içerisinde bu savaşı çok hızlı bitiriyorsunuz. Ondan sonra direkt Asir isyanına gidiyorsunuz. Asir isyanını da ilk önce tutacağız. Hatta saldırabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Çünkü buraya sakat askerleri bıraktım. Ovislerli birlikleri Trablusgarp Savaşı bittikten sonra buraya tekrardan gönderiyoruz ve Asir'i de çok hızlı bir şekilde öldürüyoruz burada. Biraz bekletebilirsiniz bunu. Çünkü başınıza bir padişah getirmediğiniz sürece bu isyan tekrar tekrar çıkıyor arkadaşlar. O yüzden ilk önce ordu fokuslarınızı bitirmeyi bekleyip daha sonra Abdülhamit Han'ı getirirken Asir isyanını bastırabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Bilmiyorum, ben şu an ilk önce bir Trablusgarp Savaşı'nı bitireceğim. Ondan sonra kararımı veririz. Ve gördüğünüz gibi 23 September'da İtalya çıktı. Şimdi gördüğünüz gibi zaten ordularımız yan yanaydı. Bu yüzden buralarda kazanırız diye düşünüyorum bakalım. Şu an pek iç açıcı durmasa da. Ki evet, gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde bitecek hatta sanırım burası. Ha, burada biz saldırıyormuşuz bu arada. Boş yere defense vermişim ben. Bazen değişiyor. Limanda o bana saldırıyor. Bazen ben ona saldırıyorum. Ben alışkanlık olduğu için direkt defense verdim ama hepsinde ben saldırıyormuşum. O yüzden force attack versem benim için daha iyi olabilirmiş aslında. Ve aynı şekilde gördüğünüz gibi çıkartma deniyor. Evet, ilk çıkartmasını Selanik'e deniyor. Zaten burada büyük ihtimalle tutarız diye düşünüyorum. Evet, Selanik'i tuttuk. Büyük ihtimalle şimdi Rodos'a da deneyecek. Orayı da tuttuk mu bitti. Şurada force attack verelim. Şurayı hızlı bir şekilde alalım. Gördüğünüz gibi force attack verdikten sonra mis gibi açıldı cephe.
Tabi bu sırada Almanya'dan silah almayı unutmayın arkadaşlar. Hala devam edeceğiz buna. Borcumuzu göreceksiniz. 128 milyar dolar seviyelerine borcumuzu çıkartacağız burada. Gerçekten etkili bir taktik. Ve o sırada Bingazi'den düşmanları püskürttük. Şimdi burada iki tanesini bırakacağım. Ve geri kalan askerleri ise takviye göndereceğim şuralara. Raylara binin aslanlarım. Evet, gördüğünüz gibi askerler tek tek siliniyor. Burada zaten yeni birliklerimiz de geldi. Birazcık organizasyonu toparlasın. Bunları da göndereceğim. Ve ikisi de gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde bitti. Bu kadar basit arkadaşlar İtalya Savaşı. Daha Rodos'u çıkartma atamadan ben bu herifi sildim bile. Biraz garip oldu. O kadar hızlı bitmesini beklemiyordum. Şimdi İtalya White Peace'i imzalayacak ve Turkish Victory on Italy. Asil isyanı çıkmadan gördüğünüz gibi bu savaşı bitirdik arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Buradaki askerlerimizi hemen Asil sınırına kaydırıyoruz. Aslında burada hiç savaşmadan bu savaşı bitirmenin bir taktiği daha var. O da şöyle ki şu iki toprağı boş bırakıyorsunuz abi. Bu salak buraya gidiyor. Siz de o sırada başkente gittiğinizde savaş direkt bitiyor. Bu arada artık şu fokusa gidebiliyorum. Gördüğünüz gibi yeni bir kontrat imzalıyoruz. Artık daha fazla ekipman alacağız. 100 howitzer yerine artık mesela 150, 5000 silah yerine ise 7000 silah alacağız. Bu da bizim işimize yarayacak tabii ki. Evet, gördüğünüz gibi yeni yeni silahlarımız burada geldi. Howitzer almaya devam edeceğiz tabii ki biz. Burada şurada hemen başkente girdik. Sözümü bitirmeden <laughs> savaş bitti. Çok güzel. Şimdi bir tane Yemen isyanımız çıkacak. Onu da bastırmamız gerekiyor. O süre zarfında ben askerlerimi şöyle götüreyim İstanbul tarafına. Evet, bu arada gördüğünüz gibi tekrardan bu isyancılar geliyor 380 gün içerisinde. Biz o yüzden 2. Abdülhamid'i başımıza getireceğiz. Bu arada artık burada bölümümüzün sonuna gelelim. Dediğim gibi birinci bölümde Trablusgarp Savaşı'nı hallettik. İkinci bölümde büyük ihtimalle Balkan Savaşı'nı hallederiz. Üçüncü bölümde de Great War'u halleder. Serimizi noktalarız. Daha sonra yeni serilere yelken açarız. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Önceki videolarda da söylemiştim. Bu sıralar video gelemiyor. Bunun için çok kusura bakmayın. Elimden geldiğince video hazırlamaya çalışıyorum şu anlık. İnşallah bu sıkıntılı günlerde çözülecek diyelim. Biraz sabretmemiz gerekiyor sadece. Her neyse, lafı fazla uzatmayayım. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.